Tatil oyun defteri yaptık. İçinde oyunlar var. Burada öncelikle takas oyunu gibi bir oyunumuz var. Mesela şimdi ben bunu koydum. Karşıdaki de bu taşı koydu. Biz bunları takas yapacağız. Ama ben bunu değişmeyi kabul etmiyorum. O zaman artır diyorum. Karşıdaki bu taşı daha koyuyor. Ben kabul ediyorsam olura basıyorum. Bunlar benim oluyor. Bu da karşıdakinin oluyor. Bu defterimizin ikinci sayfası. Burada XOX oyunu var. XOX oyununun kartları, X'ler ve burada da O'lar var. Şimdi mesela oynayalım. Ben buraya X koydum. Karşıdaki de buraya O koydu. Ben de buraya koydum. Oyun berabere kaldı. Üçüncü sayfamızdaki oyun bu şekilde. Biz normalde bunu kağıttan şeylerle oynayacaktık ama rüzgar olduğu için taşlarla oynayacağız. Taşları bu şekilde diziyoruz. Bunu oynarken bu iki tane aynı renk taş şöyle olursa, böyle olursa bunu yapan kişi kazanıyor. Şimdi oynayalım. Siyahlar aynı yere geldiği için karşı takım kazanmış oldu. Burada bir tane kuş var. Öncelikle böyle bir sopamız var. Böyle bir sopa var. Sopanın ucunda böyle bir tane boncuk ip var. İpin ucunda da böyle bir tane boncuk var. Şimdi bu kuş da böyle yapınca ağzı açılıyor. Böyle yaptığında da ağzı kapanıyor. Bir kişi böyle bunu uzatacak. Diğer kişi de yakalamaya çalışacak. Mesela ben tutuyorum. Kaçırıyorum. Yakaladı beni. Son olarak 5. oyunumuzda da yapboz oyunumuz var. Yapboz oyunumuz için 4 tane böyle kartımız var. Şimdi bunları uygun yerlere yerleştireceğiz. İlk bunun yerini bulmaya çalışıyoruz. Buraya uymuyor. Burada da uymadı. Farklı yerlere deneyeceğiz. Böyle ters çevirdiğimizde bu buranın. Sonra diğerine bakalım. Bu buranın. Şimdi yapbozumuz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Defterimizin ön yüzü bu şekilde.